Merhaba arkadaşlar, ben Hatırlar'da bugün Call of Duty dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman başlayalım. Yanlış oldu. New game değil, resume game diyeceğim. Aynen öyle. Yanlışlıkla en baştan başlıyordu. Niye kimse konuşmuyor? Normalde anlatmaları lazım. Çok ilginç. Aa, direkt başladık. Güzel. Ama ilkten bir anlatsalardı daha güzel olurdu tabii ki. Gece dörtte.
Wildfire, doğudaki bir kasabaya doğru yola çıkıyoruz. Bizi gördüğünüzü teyit edin.
Ben seni nereden göreceğim peki?
Dost birlikleri iyi gözleyin.
Mürettebat, flaşla işaretlenmiş hiçbir hedefe ateş etmeyin. Onlar dostlardır.
Aa, böyle değişebiliyor V'ye basıp. Yok, bu şey gece, gece görüşü galiba.
T B kasabadaki kiliseyi gördüğünü doğrula. Görüyoruz. Süreyi başlat.
Evet, bu kilise, kilisesi görüyoruz.
Anlaşıldı. Geldik, konuşmaya başlayalım.
Ne konuşacağız?
Kiliseyi yerle bir etme yetkiniz yok. Kiliseye doğrudan ateş etmeyin. Şimdi hareket eden bir araç var.
Tamamdır.
Araçlardan biri şu anda hareket halinde.
Düşman personel kiliseden çıkıyor.
Kiliseden silahlı personel geliyor, müdahale izni istiyoruz.
Yakınlaştırma da yok.
Anlaşıldı. Hareket halindeki araca ve etrafta gördüğünüz herhangi bir personele müdahale etme izniniz var.
Olumlu. Mürettebat, çatışmaya girmenize izin verildi ancak kiliseye ateş etmeyin.
Bunların hepsini temizleyin.
Bunlar bizim asker mi?
Ee, burada bir koşucu var.
Buradakiler mi bizim askerler?
Tamam, tekrar hareketleniyor.
Hedef sıfırlandı.
Ah, dostlara çok yakın ateş ediyorsun. Tekrar ediyorum.
Aa, onlar bizim askermiş, pardon.
Gördüğünü doğrula. Görüyoruz. Süreyi başlat.
Anlaşıldı. Geldik, konuşmaya başlayalım.
Aa, bunlar bizim asker muhtemelen.
Kiliseyi yerle bir etme yetkiniz yok. Kiliseye doğrudan ateş etmeyin. Şimdi hareket eden bir araç var.
Araçlardan biri şu anda hareket halinde.
Evet, buradaki araçları görüyoruz.
Düşman personel kiliseden çıkıyor.
Kiliseden silahlı personel geliyor, müdahale izni istiyoruz.
Anlaşıldı. Hareket halindeki araca ve etrafta gördüğünüz herhangi bir personele müdahale etme izniniz var.
Olumlu. Mürettebat, çatışmaya girmenize izin verildi ancak kiliseye ateş etmeyin.
Evet, temizleyelim.
Tamamdır. Kiliseyle bir işimiz yok zaten.
Adam kaçıyor. Onu yakalayacak mısın? Ee, burada bir koşucu var. Anlaşıldı. Silah hareket ediyor.
Bunların hepsini temizleyin.
Tam orada, takip ediyorum.
Buna bir ateş etsek mi ki ya? Tekrardan başlamak istemem ben.
Şu adamları binanın yanına çivileyin.
Abi binanın yanına diyor.
O adamlara geri dön. Kabum. Tamam, tekrar hareketleniyor.
Al şu adam galiba.
Düşman personeliyle çatışmaya hazırız.
Yok edildik. Tamamdır, yok ettik.
Azimut tarama açısını yeniden kalibre edin, yükseklik taramasını ayarlayın.
Şuradalar.
Vay canına.
Çok güzel ateşli değil mi?
Silah hazır.
Yolda düşman personeli. Daha fazla düşman personeli. O kişiyi yakalayın. Şu adamları çivile.
Vay canına.
Silah hazır.
Yak onları. Şu adamı yakalayın. Evet, tam isabet.
Hedef sıfırlandı.
Yolda düşman personeli.
Hangisi bizim askerler anlaşılmıyor ki?
Şu sinyali temizleyin.
Şu arabanın yanında bir adam var.
Bunların hepsini temizleyin.
Adam kaçıyor. Dikkat et, orada neredeyse adamlarımızı öldürüyordun. Wildfire, burası Bravo altı. Büyük bir kiliseyi geçtiğimizi ve ana yola doğru devam ettiğimizi unutmayın.
Aa, burada da araba var.
Ateşe devam edin. Bravo altı tamam.
Anlaşıldı. Yanıp sönen flaş ışığı olmayan her şeye saldırın. Bunların hepsi düşmanlardır.
İyi atıştı. Çok iyi atıştı. Evet, iyi bir vuruş. Aşağıda bir sürü küçük parça görüyorum.
Aa, bunları ateş etmeyeceğiz. Bunları ateş edeceğiz.
Takip ediyorum. Daha fazla düşman personeli. Tamam, tekrar hareketleniyor.
Hepsi bende, rahat ol.
Ee, burada bir koşucu var.
Hepsi yok oldu abi.
Vay canına.
Silah hazır.
Şunu da patlatalım. Uf.
Vay canına.
Eyvallah.
Evet, temizleyelim.
Ve başka asker şurada galiba.
Tarama aralığını ayarlayın.
Personel tam orada. Tam isabet.
Eyvallah.
Takip ediyorum. Anlaşıldı. Silah hareket ediyor.
Anlaşıldı. Yak onları.
Silah hazır.
Tam orada, takip ediyorum.
Goodbye my friend.
Azimut tarama açısını yeniden kalibre edin. Yükseklik taramasını ayarlayın. İçeri giriyoruz.
Çok oynak kamera ya.
Şu sinyali temizleyin.
Burada hareket halinde bir aracımız var. Olumsuz, olumsuz. Müdahale etmeyin. Tekrar ediyorum, ana yolda hiçbir araçla müdahil olmayın.
Tamamdır.
Wildfire, ana otoyoldaki sivil ulaşım araçlarına el koyacağız. Bizi koruyun. Mürettebat, otoyolda seyreden hiçbir araca müdahale etmeyin. Onlar sivillerdir.
Aa, bunlar sivil galiba.
Kara birimlerinin şu anda alternatif ulaşıma ihtiyacı var.
Tamam.
İzin verilmediği sürece otoyolda hiçbir araçla çatışmaya girmeyin.
Ama o adam sinirli. Bu güzel bir kamyon.
Hayır, korkudan ödü bokuna karıştı.
Bence de.
Wildfire, araçları işaretliyoruz. İşaretleri gördüğünü doğrula. Anlaşıldı, işaretleri görüyoruz. Mürettebat, yanıp sönen işaretli araçlara ateş etmeyin. Tekrar ediyorum, yanıp sönen işaretli araçlara ateş etmeyin. Onlar dostlarımız.
Tamamdır. Ateş etmiyoruz.
Yolda düşman personeli.
Nerede?
Hedef sıfırlandı.
Ee, burada bir koşucu var. Düşman personeliyle çatışmaya hazırız. Evet, onu dışarı çıkar.
Tarama aralığını ayarlayın. Dikkat! Düşman kuvvetleri virajlı yol boyunca pusu noktaları kuruyor.
Biz de patlatalım o zaman o pusuları.
Navigasyon kıvrımlı yol hangisi? Tamam.
Pusuları pardon.
Atış kontrol, su kulesini görüyor musun?
T V, su kulesini gördüğünüzü teyit edin.
Kavşağın yanındaki su kulesinden mi bahsediyorsun? Ah, anlaşıldı, işte bu. Ve o su kulesinin yanında kıvrımlı bir yol var, görüyor musun?
Evet görüyoruz şu anda.
Anlaşıldı.
O yolu takip ederek bir sonraki köye gidin. O yolun ilerisinde köyde başka bir su kulesi görebilmeniz gerekir.
Köye ulaşmakta biraz sorun yaşıyoruz. Yoldan ne kadar uzakta?
Yaklaşık olarak hım durum bakalım. Otoyoldan uzaklaşırken virajlı yolda iki tık kadar. Anlaşıldı. Köye doğru gidiyoruz. Yer hedeflerini vurmak için hazır olun. Kavisli yol boyunca düşmanlarımız konuşlanıyor.
Al su deposu.
Düşmanlar kavisli yol boyunca pusu kurmaya hazırlanıyor. Ağaçlar tarafından kısmen gizlenmiş durumdalar.
Vay canına, birisi R P G ateşledi.
Anlaşıldı. Mürettebat devam edin ve o köydeki her şeyi yok edin. Zırhlı araç tam orada, işte orada ahırdan çıkıyor.
Köydeki hedefler düşman olarak doğrulandı. Çatışmaya izin verildi.
Aa bak gidiyor.
Onları dumanlayın.
Wildfire, saldırı altındayız. Burada biraz yardıma ihtiyacımız olabilir. Mürettebat, o duman izlerini takip edin ve onları kaynağında yok edin.
Tank da patladı.
Adamlarımız için bir yol açın.
U şeklindeki binanın çatısında personel var.
U şeklinde bina. Anlaşıldı.
Aa bu galiba.
Çatısında kare bir şekil olan düz çatılı bina. Kaboom.
İçeri giriyoruz.
Onu yakaladın.
Silah hazır.
Aa şurada da adamlar var.
Bunların hepsini temizleyin.
Evet, iyi bir vuruş. Aşağıda bir sürü küçük parça görüyorum.
Şu bulutlar bir de olmasa çok güzel olacak.
Personel tam orada.
Azimut tarama açısını yeniden kalibre edin. Yükseklik taramasını ayarlayın. Tarama aralığını ayarlayın. Hedef sıfırlandı.
Aa ne kadar da çok araba vardı.
Şu sinyali temizleyin. Hedef sıfırlandı.
Ay o kadar arabaya ne yapacaklar?
Wildfire, hurdalıktaki iniş alanına yaklaşıyoruz ve araçları bırakıyoruz. Anlaşıldı Bravo altı. Mürettebat araçları terk ediyor ve L Z'ye doğru yaya olarak ilerliyor. Yanıp sönen flaşla işaretlenmiş hiçbir personele ateş etmeyin. Olumlu. O stroboskop ışıklarına dikkat edin. Onlar dostlar.
Tamamdır, bende sıkıntı yok.
Hurdalıkta düşman personeli.
Mürettebat gidin ve onları dumanlayın. Yahu bu adamlar şehre gidiyor. Tam orada, takip ediyorum.
Vuruldu.
Katliam. Hepsi öldü.
Vay canına.
Silah hazır.
O kişiyi yakalayın.
Burada da bir eleman var.
Vuruldu.
Çok iyi.
Kabum.
Silah hazır.
Bunların hepsini temizleyin.
Şurada patlatıyorum.
Evet, temizleyelim.
Vurduğunuz yere dikkat edin. Dostlara ateş ediyorsunuz. Yanıp sönen flaşlara dikkat edin. Onlar bizim adamlarımız. Şu arabanın yanında bir adam var.
Bak bir sıkarım görürsün. Boş ver, sus.
Vay canına.
Silah hazır.
Ya bu adam kalmadı ki.
Düşmanlar tarlayı geçiyor. Şu adamı yakalayın. Yak onları. Kabum. Tamam, tekrar hareketleniyor. Ee, burada bir koşucu var. Şu adamları binanın yanına çivileyin.
Koşucu artık yok.
Tam orada, takip ediyorum. Anlaşıldı. Silah hareket ediyor.
Wildfire, L Z'ye ulaştık ama her taraftan ateş alıyoruz. L Z'nin her tarafından ateş desteği istiyoruz. Tehlike çok yakın.
Düşman personeli L Z'ye birden fazla taraftan yaklaşıyor. Tehlike yakın. L Z civarında yirmi beşliğe sadık kalmanızı tavsiye ederim.
Adam çatıya uçtu lan.
Vay canına.
Baya
Tamam, tekrar hareketleniyor.
Hareket halindeki araca müdahale etme izniniz var.
Mürettebat, bölgeye dost helikopterler giriyor. Vurduğunuz yere dikkat edin.
tamamdır.
Anlaşıldı.
Şuradaki adamları vurmak istiyorum. Azıcık birazcık hızlı dönsen keşke.
Dikkat et, orada neredeyse adamlarımızı öldürüyordun.
Wildfire, şimdi helikopterlere doğru ilerliyoruz. Yardımınız için teşekkürler. Bravo altı tamam.
Rica ederim her zaman.
Bu çok önemli bir olay olacak.
Bunu duydum. Mürettebat, V I P güvende ve kontrol altında. Tebrikler millet. Anlaşıldı. Üste dönüyoruz.
Görev tamam.
Birleşik Devletler Deniz Piyadeleri Halit Esad'ın peşinde başkente doğru ilerlemeye devam ederken gece boyunca şiddetli çatışmalar devam etti. Esad güçlerinin büyük kısmı başkanlık sarayına doğru geri çekilirken ara ara çatışmalar yaşanıyor.
Komutanım, ben Teğmen Vasquez. Savaş domuzu yolda. Bu partiyi kaçırmaya
Sonunda yerine girdik ya.
Jackson, hemen kaldır kıçını. Kuzeyden düşmanlar geliyor.
Hemen çatışma ortasına başladı ya.
Bravo altı bataklıktan çıktık. Yardım için teşekkürler. Sol kanadı tutacağız ve destek ateşi sağlayacağız. Tamam.
Yine bir tabancamız var yani. Şunu yerine bir sniper verseler hiç fena olmaz. Haydi gençler, yapabiliriz. Bana güvenin. Ben size çok güveniyorum çünkü.
Düşman hava saldırısı! Hazır olun! Her iki kanadımıza da doğru ilerliyorlar.
Bir R P G al ve o helikopterleri yok et.
R P G ha? Roket atar ha? Burası açık mı? Kapalı. Nereden gireceğiz peki?
Sağ kanat, sağ kanata doğru geliyorlar.
Aa, buradan galiba. Dur dur dur. Al.
Bravo altı, ön tarafta olası pusu alanı. Önümüzdeki alanı temizlediğinizde yukarı çıkacağız, tamam.
Çatılardaki silüetlere dikkat.
Denizciler uzak durun. O binalara birkaç mermi sıkacağız.
Arkaya bakmıyor musunuz?
Topçu, saat bir yönünde iki katlı bina.
Her tarafa ben mi bakayım Allah aşkına?
Zemin kat. Hedef alındı. Ateş.
Aslanım benim be.
Topçu, saat bir yönünde iki katlı bina. İkinci kat. Hedef alındı. Kahretsin. Topçu, üç katlı bina, saat on bir, ikinci kat. Hedef alındı.
Hadi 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 tam.
Ateş.
Oo.
Üç katlı bina, bin yüz otuz, ikinci kat balkonu. Hedef alındı. Ateş. Bravo altı, yükseliyoruz.
Anlaşıldı.
Topçu bin iki yüz otuzda üç katlı binanın ikinci katı. Hedef alındı.
Demek arkadan geleceksiniz ha.
Vurun onu. Topçu üç katlı bina, saat on bir, ikinci kat. Hedef alındı. Ateş.
Hadi beyler.
Haydi haydi haydi. Sen ölmedin mi ya? Haydi beyler.
Bravo altı, burası Warpig. İlerlemek için izin verildi şey. İlerlemek için izin verildi mi? Tamam.
Anlaşıldı. Yukarı çık ve virajda pozisyonunu koru. Tamam.
Anlaşıldı. Gidiyoruz.
Yukarıdayım ben. Yukarıdayım. Bana bir yardım lazım.
Hedef alındı. Kahretsin!
Ne oldu beyler?
Hedef alındı. Ateş!
Ya ne oldu? Ya ben gitmesem patlamıyordu o araba. Yanlış mı? Ya abi. Bak iyi izle. Patlamayacak o araba. Patla lan. Ha, pat. Uf, benim silah. En sevdiğim silah oyundaki. Haydi beyler. Haydi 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 haydi. Beni tek bırakmayın.
Griggs, onu buradan sıkıştır. Bravo. Arkaya git ve onu sağdan kuşat.
Geri çekiliyorlar. Dikkatli olun, bir tuzak olabilir.
Haydi bir şeyler yap artık.
Kim? Bomboş, gel gel. Nereden gideceğiz peki? Ha, bu kapıdan gideceğiz. Ben bir mermileri değiştireyim de.
Kırıldı, kırıldı.
Hazırda olsun. Çatışmada şey olmasın yani. Uğraştırmasın, uğraştırmasın bizi. Esat'ı da hala yakalayamadık ha.
Tam burada durun. Düşman tankı yoldan geliyor.
Tam burada duruyor.
Warpig, Bravo altı, saat on yönündeki binanın arkasında T yetmiş iki var. Saldırabilir misin? Tamam.
Anlaşıldı Bravo altı. Onu termalde yakaladım. Manuele geçiyorum. Atışı yapıyoruz.
Hadi gençler, şu tankı patlatmanız lazım. Helal olsun lan. Adamsınız siz.
Aman tanrım, bunu gördün mü? Evet, işte bundan bahsediyorum bebeğim.
Güzel atış Warpig.
Adamsınız da siz.
Çok sayıda ikinci atış. Hadi şimdi buradan cehenneme gidelim.
Aynen öyle.
Geliyor.
Kim geliyor?
Anlaşıldı Bravo altı. E, oraya vardık mı? Bravo altı ikinci müfreze bulunduğunuz yerin yakınındaki buluşma noktasına doğru hareket ediyor. Durumunuz nedir? Tamam.
Değerli kargo sağlam ve yolda. Neredeyse dördüncü karayoluna ulaştık ve kısa süre içinde ikinci takım ile görsel temas kurmalıyız.
Hadi gençler gidiyoruz. Bize dendiği gibi bölgeye gidiyoruz. Orada birliklerle buluşacağız. Sakın sağa sola kaçmayın ha. Peşimden gelin. Tam burası.
Teğmen Vasquez, burası Outlaw iki beş. Görev gücü Esad'ı yakalamak için harekete geçiyor. Bunun için herkes helikoptere binsin, tamam.
Anlaşıldı.
Ananı sikeyim.
Denizciler Esad'ın yerini tespit ettik.
Uç, uçak helikopterin altında kaldı.
Herkes helikoptere binsin.
Ya abi o kadar boş yer varken ben üstüme niye iniyorsun ya?
Teğmen Vasquez, burası Outlaw iki beş. Görev gücü Esad'ı yakalamak için harekete geçiyor. Bunun için herkes helikoptere binsin, tamam.
Anlaşıldı. Denizciler Esad'ın yerini tespit ettik. Herkes helikoptere binsin. Hadi gidelim.
Haydi gidelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burada bitiriyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye.